Merhaba gençler. Bu ders mayoz bölünmeyi anlatacağım. Mayoz bölünme eşeyli üreme yapan canlılarda gamet oluşumunda etkili olan özel bir bölünme şeklidir. Gamet neydi arkadaşlar? Erkeklerde sperm, dişilerde ise yumurta. İşte arkadaşlar gamet oluşumunda etkili olan özel bir bölünme şekli. Fakat bazı canlılarda sporlar da mayozla oluşabiliyor. Demek ki mayoz bölünme sonucu çoğunlukla gametler oluşuyor. Fakat bazı canlılarda sporda oluşabiliyor. Üreme ana hücrelerinde görülür. Şimdi mayoz bölünme, şunu bilelim arkadaşlar, her hücrede görülemez. Mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülür. Buna gametogenium deniyor. Şöyle yazalım hatta. Gametogenium adı verilen. Erkeklerde spermatogonium, dişilerde oogonium adını veriliyor. Üreme ana hücrelerinde görülür. Çok şıklarda çıkıyor çeldirici olarak. Bakın üreme hücreleri diyor bazı sorularda. Üreme hücrelerinde görülmez arkadaşlar. Üreme ana hücrelerinde görülür arkadaşlar. Üreme ana hücresi diploittir. Diploittir ve mayoz bölünme sonucu üreme hücresi oluşur. Yani üreme hücresi mayoz bölünme sonucu oluşuyor. Diğer adıyla da gametler mayoz bölünme sonucu oluşuyor. Bunu bir daha vurgulayalım. Gamet oluşumunu sağlayan bu mayoz bölünme üreme hücrelerinde görülmez. Üreme ana hücrelerinde mayoz görülür. Diploid olan hücrelerden haploid hücreler oluşur. Mayoz bölünme sonucu oluşan haploid hücreler gametleri oluşturur. Ne oluyor? Üreme ana hücresi mayoz bölünmeyle gametleri oluşturuyor. Mayoz sonucu oluşan gametlerin döllenme ile birleşmesi sonucu oluşan zigot kromozom sayısı 2N yani diploiddir. Bakın bizim vücut hücrelerimiz diploid. Nasıl oldu? Anneden bir takım geldi. Babadan da bir takım geldi. Bu ikisi birleşti ve bizim vücut hücrelerimiz diploid oldu. O yüzden arkadaşlar şunu diyebiliriz. Bizim kromozom sayımızın korunmasında mayoz bölünme etkili. Eğer mayoz olmasaydı anneden 46, babadan da 46 kromozom alsaydım 92 kromozom olurdu. Ama ne oldu? Mayoz sayesinde anneden 23 kromozom alıyorum. Babadan da 23 kromozom alıyorum. Böylece yine ben de annem ve babam gibi 46 kromozomlu oluyorum. Dolayısıyla arkadaşlar mayoz bölünme kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Mayoz bölünme sonucu oluşan bir hücre tekrar mayoz geçiremez. Niye? Mayoz bölünme sonucu, bakın mayoz bölünme sonucu hücre haploid oldu. Tekrar ne yapamaz? Bölünemez. Şimdi iki takım mayoz bölünme ile haploid oldu. Mayoz bölünme, ama bu haploid olduğu için tekrar mayoz bölünme geçiremez. Dolayısıyla mayoz bölünme sonucu oluşan bir hücre tekrar mayoz geçiremez. Çünkü haploid hücrelerde mayoz bölünme görülemez.
Mayoz bölünme sonucu oluşan hücreler birbirlerinden ve ana canlıdan farklı özelliklere sahip olabilirler. Örneğin bir erkek bir günde 3 milyon sperm ürettiğini düşünün. Bu 3 milyon spermin 3 milyonu da birbirinden farklı olabilir. Mayoz bölünmeyle demek ki oluşan hücreler birbirinden farklı oluyor. Mayoz canlıların üreme döneminde görülür. Bu nedenle mitoz bölünme gibi hayat boyu devam etmez. Şimdi mitoz bölünme hayat boyu var değil mi? Embriyonik dönemden arkadaşlar ölene kadar var. Ama mayoz bölünme hayat boyu yok arkadaşlar. Belli bir dönemde var. İnterfaz, mayoz 1, mayoz 2 olmak üzere 3 aşamadan gerçekleşir. İnterfaz bir defa, bu DNA işlemesi bakın, interfaz bir defa, hücre bölünmesi iki defa. Bakın bir tane interfaz, bir tane interfaz, arkasından bir bölünme, bir bölünme daha iki bölünme. İnterfaz bir defa, bölünme ise iki defa olduğu için kromozom sayısı yarıya iner. Bir hücreden 4 yavru hücre meydana gelir. İki defa bölündüğü için. Bakın bu hücremiz birinci bölünme, daha sonra ikinci bölünme, bakın bu ikiye bölünüyor. Bakın bu da ikiye bölünüyor. Böylece 4 hücre meydana geliyor. Evet, ilk aşamamız interfaz, sonra mayoz 1, sonra mayoz 2. İnterfaz mitoz bölünme öncesinde görülen interfaz gibidir. Bu evrede DNA molekülleri varsa sentroiller kendini eşler. İnterfazın en önemli olayı tabi DNA'nın kendini eşlemesi. İnterfazda ne oluyordu? Hücre büyüyüp gelişiyordu ve DNA'sını eşliyordu. Dolayısıyla büyüme, solunum, protein sentez gibi metabolik olaylar interfazda artar. Mayoz 1. Evet, mayoz 1'de profaz 1, metafaz 1, anafaz 1, telofaz 1 olmak üzere 4 evreden oluşur. Profaz 1, mayoz bölünmenin en önemli evresi. Çünkü mayoz bölünme ve mitoz bölünme arasındaki en önemli farklılıklar bu evrede görülür. Kromozomlar yoğunlaşır. İğ iplikleri sentezlenir. Varsa sentrozomlar zıt kutuplara yerleşir. Bakın bunlar aynı mitozdaki gibi ne yapıyor? Kromozomlar kısalıp kalınlaşıyor. İğ iplikleri oluşuyor ve sentrozomlar zıt kutuplara yerleşiyor. Çekirdek zarı erir, çekirdekçik kaybolur, bazı organeller kaybolur. Bakın aynen mitozdaki profaz olaylar gibi. Ama devamı bakın mitozdan farklı olacak. Hücredeki homolog kromozom çiftleri bir araya gelerek tetrat adı verilen yapılar oluşturur. Her bir tetrat birbirinin homoloğu olan iki kromozomdan meydana gelmiştir. Şimdi biliyorsunuz diploid hücrede kromozomlar homolog haldedir. Bakın burada 10 kromozom var. Bakın hepsinin birbiriyle bakın homoloğu var. İşte burada ne oluyor? Homolog kromozomlar bir araya geliyor ve tetrat dediğimiz yapıyı meydana getiriyor. Şurada gösterelim arkadaşlar. Şeklimizde tetrat. Sonra devam edelim. Bakın şurada bakın iki homolog kromozom yan yana gelmiş. Tetrat adı verilen yapı oluşturmuş. Bakın burada iki kromozom var.
Bakın burada iki kromozom. Bunlar birbirinin homoloğu. Fakat arkadaşlar burada 4 tane kromatit var. Çünkü bir kromozomda kardeş kromatitlerden dolayı iki kromatit var. İki kromatit burada, iki kromatit burada. 4 kromatit var. O yüzden tetra, hani 4 demek. Tetrat adı oradan geliyor. 4 tane kromatit olduğu için. Ama dikkat edin iki kromozom var. Demek ki bir tetratta iki kromozom varmış. Ama 4 tane kromatit varmış. Evet, bakın dolayısıyla 4 tane de DNA var. Tetratı oluşturan kromatitlerden kardeş olmayan kromatitlerin bir araya yaklaşarak sarmal yapı oluşturmasıyla sinapsis deniyor. Demek ki tetrat oluşumunda ne oluyormuş? Sinapsis boşluk demek, aslında birbirlerine dokunmuyorlar. Bu şekilde birbirlerine çok yaklaşıyorlar ama birbirlerine dokunmuyorlar. Biz buna sinapsis diyoruz arkadaşlar. Sinapsis sırasında kromatitler birbiriyle temas edebilir. Ne dedik? Aslında dokunmuyorlar ama birbirine sarılıyorlar. Ama arkadaşlar bazı bölgelerde birbirine temas edebilir. Bu bölgelere biz kiyazma adını veriyoruz arkadaşlar. Temas bölgesine kiyazma. Kiyazma bölgesinde kardeşi olmayan kromatitler arasında gen alışverişi gerçekleşir. Bu olaya crossing over denir. Çok önemli bir olay. Bakın bu ikisi yan yana geldi. Daha sonra bakın bunlar birbiriyle parça değiştirdi. Homolog kromozomlar birbiriyle parça değiştirdi. Buna crossing over denir. Dikkat edin, ne dedik? Kardeş olmayan kromatitler. Örneğin şu iki kardeş kromatit yaklaştıralım. Örneğin arkadaşlar şu iki kromatit birbiriyle parça değiştirirse anlamsız olur. Niye? Çünkü kardeş kromatitlerde birbirinin kopyası DNA'lar var. Dolayısıyla crossing over kardeş olmayan kromatitler arasında meydana geliyor. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında crossing over meydana geliyor. Crossing over ile yeni gen dizilişleri meydana gelir. Böylece kromozomların gen dizilişlerinde değişimler ortaya çıkar. Bu durumda ise aynı türün bireyler arasında farklı özelliklerin ortaya çıkması sağlanmış olur. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Tür içi çeşitliliğin artmasını sağlıyor crossing over. Tür içi çeşitliliğin artmasında çok önemli. Her tetratta crossing over görülmeyebilir. Şimdi ben crossing over ile ilgili öğrencilere şöyle örnek veriyorum. Şimdi öğrenciler arkadaşlar iki öğrenciyi çıkarıyorum. İşte kafalarında hepsinde birer şapka, ikisinde de şapka var. İşte montlar var, tişörtleri var, pantolonlar, ayakkabılar, böyle bu şekilde çıkartıyorum. Ve diyorum ki şapkalarınızı değiştirin. Ne oldu? Şapkalarını değiştirdikleri zaman ben şapkamı değiştirince ne oldu? Farklı bir giyim kombini oldu değil mi arkadaşlar? Mesela benim şapkam siyahtı. Arkadaşın şapkasını aldım. Kırmızı şapka. Ne oldu? Benim giyim farklı bir kombin meydana geldi. İşte arkadaşlar crossing over'de kromozomdaki bu gen dizilimini, yani gen kombinasyonu değişir. Farklı bir kombinasyon gelir. Normalde yeşil, siyah, bir de siyah şapkam vardı ama ne yaptı? Kırmızı şapka giyince kırmızı, yeşil, siyah. Bakın farklı bir kombin meydana geldi. İşte crossing over arkadaşlar farklı bir kombin oluşmasını sağlıyor kromozom üzerinde. Kromozomun yapısı de, arkadaşlar değişiyor fakat genlerin yapısı değişmiyor. Bakın şapkayı değiştirdiğim zaman o şapkanın yapısı değişmedi. Şapka aynen kendini korudu. Genlerin yapısı değişmiyor ama kromozomun yapısı değişiyor arkadaşlar. Crossing over'in meydana gelme ihtimali kromozomlar üzerinde genler arasındaki uzaklıkla doğru orantılıdır. Bir kromozom üzerindeki iki gen arasındaki uzaklık ne kadar fazla ise bu iki genin crossing over ile birbirinden ayrılma ihtimali o kadar fazladır. Yani şöyle düşünelim. Burası genler olsun. A, B, C, D. Burada D ile A'nın birbirinden ayrılma ihtimali daha yüksek arkadaşlar. İnsanlarda üreme ana hücresi 46 kromozom içerdiği için 23 adet tetrat oluşur. Bakın bende 10 tane şu an kromozom var. Şöyle homolog kromozomlar yan yana getirirsem bakın bende 5 tane tetrat oluştu. Bizim de 46 kromozomumuz var. Homolog kromozomlar bir araya gelince 23 tetrat oluşur. Bakın burada da görüyoruz. Burada 6 kromozom olduğu için 1, 2, 3 tane tetrat oluşmuş. 6 kromozom olduğu için. Metafaz 1 bu evrede homolog kromozomlar tetratlar halinde ekvatoral düzleme dizilir. Bakın tetratlar halinde dizildiği için bakın 3 çift kromozom dizilmiş ama kaç kromozom var? 6 kromozom var. Bu şekilde 3 çift kromozom dizilmiş. Bakın mitozda da kromozomlar ekvatoral düzleme diziliyordu. Metafaz 1'de yani mayoz 1'deki fark kromozomların çift olarak arkadaşlar bu şekilde dizilmesi. Dolayısıyla insanlarda 46 kromozom olduğu için bu şekilde 23 çift kromozom ekvatoral düzleme dizilecek. Anafaz 1 bu evrede hücrenin ekvatoral düzleminde dizilmiş olan homolog kromozom çiftleri birbirinden ayrılır. Bakın homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Çünkü bu niye böyle oldu arkadaşlar? Normalde mitozda ne oluyordu? Bir kromozoma iki tane iğ ipliği bağlanıyordu, ayrılıyordu. Ama bakın burada bir kromozoma bir iğ ipliği bağlanmış. Burada da öyle bir kromozoma bir iğ ipliği bağlanmış. Dolayısıyla ne olmuş? Bakın homolog kromozomlar birbirinden ayrılmış. Dikkat edin, kardeş kromatitler beraber gidiyorlar. Burada da öyle kardeş kromatitler birlikte gidiyorlar. Ama homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Şimdi size bir soru. Homolog kromozomlar birbirinden ayrılırsa buradaki takım ne olur? Buradaki takım haploid olur. Niye? Çünkü homoloğu yok. Aynı şekilde buradaki takım da haploid olur. Çünkü homoloğu yok. Bu şekilde buraya bir haploid, buraya da bir haploid takım olmak üzere birbirinden zıt kutuplara giderler arkadaşlar.
Tetratlar metafaz plakasında dizilirken homolog kromozomların hangisinin hangi kutba doğru konumlanacağı ve hangi kutba gideceği şansa bağlı olarak gerçekleşmektedir. Bu durum oluşacak gamet çeşitliliğini arttırır. Bakın burada ne olmuş? Kırmızı kırmızı mavi yukarı çıkmış. Ama tersi de olabilirdi. Yani şöyle buraya bu tarafa mavi giderken bu tarafa kırmızı da gidebilirdi. Bu şans eseri. O zaman ne olur burası? Mavi, kırmızı, mavi olurdu. Bakın farklı bir kombin de olabilirdi. Yani illaki böyle olacak diye bir şey yok. Yani bu homolog kromozomların rastgele konumlanması ve ayrılması, mesela bir hücrede bu şekilde bir ayrılma gerçekleşirken diğer hücrede mavi, kırmızı, mavi veya diğer hücrede kırmızı, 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 o şekilde ayrılma olabilir homolog kromozomlar. Demek ki hangi homoloğun hangi kutba gideceği şans eseri olduğu için, rastgele olduğu için arkadaşlar bu çeşitlilik sağlar. Bakın burada böyle bir kromozom takımı yukarı çekiliyor. Farklı bir takım da çekilebilirdi. Evet. Bizde de öyle arkadaşlar. 46 kromozomdan 23 yukarı gidiyor, 23'ü aşağı gidiyor. Ama her hücrede aynı şekilde olmuyor. Buraya giden 23 kromozom takımıyla arkadaşlar başka bir hücrede buraya giden 23 kromozom takımı birbirinden farklı olabiliyor. Şöyle bir örnek verebiliriz. Sınıfımızda 46 öğrenci var. 23 kız, 23 erkek, 46 öğrenci var. Şimdi müdür bey bana dedi ki sınıftan 23 öğrenci seç. Hani kız erkek fark etmiyor. Ben bir 23 öğrenci seçerim. Ama gitti başka bir hocaya dedi ki işte Tahsin Hoca dedi git sınıftan 23 öğrenci seç. Tahsin Hoca geldi sınıftan 23 hoca seçti. 23 öğrenci seçti. Onun seçtiği 23 öğrenci benim seçtiğim 23 öğrenci ne olabilir arkadaşlar? Birbiriyle aynı olmaz. Hatta şöyle düşünelim. Sınıfa gelen 23 babadan erkek, erkekler babadan gelen olsun, kızlar anneden gelen olsun. 46 kromozomumuz var. Ben ne yaptım? 23 kromozom seçtim. Karışık. Benim seçtiğim öğrencilerle tabii başka bir öğretmen farklı bir öğrenci seçebilir. İşte bu da neyi sağlıyormuş? Gamet çeşitliliğini sağlıyor. Ne dedik? Bir erkek bir günde 3 milyon sperm ürettiğini düşünün. Bu 3 milyon spermin 3 milyon da birbirinden farklı farklı olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bu gamet çeşitliliğini, sperm çeşitliliğini ne sağlıyor? İşte az önce crossing over dedik. İşte bir de arkadaşlar kromozomların bu şekilde rastgele dağılımı. Telofaz 1. Kromozomlar kutuplara çekilme işlemi tamamlanmıştır. Her kutba haploid kromozom takımı bulunur. Niye haploid? Bakın bunun homoloğu yok.
Bunun da yani homologları aşağıda. Eğer homologlar yoksa bu şekilde haploiddi. Homologlar varsa bu şekilde diploiddi. Bakın bu şekilde homolog olmadığı için haploid takım oluştu. O zaman bu hücrede haploid, bu hücrede haploid. Yalnız dikkat edin, ancak her kromozom hala iki kromatitlidir. Bakın kromozom hala niye iki kromatitli? Çünkü daha kardeş kromatitler ayrılmadı. Sadece bakın homolog kromozomlar bakın birbirinden ayrılmış. Ama kardeş kromatitler ayrılmadığı için kromozomlar hala iki kromatitli. Hücre iki çekirdekli hale gelir. Her bir çekirdeğin içinde tam bir haploid kromozom takımı yer alır. İğ iplikleri kaybolur. İğ iplikleri kaybolur ve kromozomların etrafında çekirdek zarı oluşmaya başlar. Bu evre eş zamanlı olarak bakın arkadaşlar sitokinez yani sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Sitoplazma sonunda oluşan iki hücre ikisi de haploiddir. Kalıtsal olarak birbiriyle aynı mıdır arkadaşlar? Bu çekirdekle bu çekirdek tabii ki kalıtsal olarak birbirinden farklıdır. Yani atıyorum burada A kan grubu varsa burada mesela B kan grubu olabilir. Burada kıvırcık saç varsa arkadaşlar burada mesela burada düz saç olabilir. Yani bu arkadaşlar kromozomlar birbirinden farklı olabileceği için kalıtsal yapıları birbirinden farklı. Bakın iki hücre oluşur. Mayoz 1'i şurada bir özetleyelim arkadaşlar. İnterfazda ne oldu? DNA kendini eşledi. Kromozomlar kısalıp kalınlaşmaya başladı, belirginleşti. Profaz sonunda iyice belirginleşti. Sonra bakın ne oldu burada? Kardeş homolog kromozomlar tetrat oluşturdu ve kardeş olmayan kromatitler gen alışverişi yani crossing over meydana geldi. Burada da bakın ekvatoral düzleme dizildi ve dikkat edin anafazda homolog kromozomlar birbirinden ayrıldı. Burada 6 kromozom var. Yukarıya 3 kromozom, bakın aşağıya 3 kromozom çekilmiş. 3 kromozomlu bir hücre, yine 3 kromozomlu bir hücre meydana geliyor. Demek ki ana hücre 2N eşittir. Ana hücre, şuraya yazayım. Ana hücre 2N eşittir 6. Ama bizim bu hücrelerimiz bakın diploid değil, kardeş homolog kromozomlar ayrıldı. Bizim bu hücremiz N eşittir 3, N eşittir 3 şeklinde iki tane yavru hücre mayoz 1 sonunda oluştu. Mayoz 2 ana hatlarıyla mitoza benzer. Başlangıçta interfaz olmadığından DNA replikasyonu görülmez. Ancak tabi sentrozomlar eşlenir. Mayoz 2'nin başlangıcında demek ki sentrozomlar eşleniyor. Tabi hayvan hücrelerinde sentrozom var, bitkilerde yok. Mayoz 1 sonucunda oluşan iki hücrenin her biri mayoz 2 evresine girer. Sonuçta 4 hücre oluşur. Bakın burada 2 hücre oluşuyordu. Bu da mayoz 2'ye, bu da mayoz 2'ye girdiği zaman 4 hücre oluşur.
Şurada bir önce bir özetleyelim. Sonra aşağıda arkadaşlar daha hızlı geçeceğim. Bakın tabii iki hücremiz var burada. Bakın 3 tane kromozom var. Ekvatoral düzleme tek sıralı diziliyor. Bakın bu mitoza benziyor. Bakın metafaz 2'de ekvatoral düzleme tek sıralı diziliyor. Ancak en önemli fark. Mitoz olsaydı burada 6 kromozom görürdük. Niye? Mitozda ana hücredeki kromozomların tamamı tek sıralı diziliyor. Mesela insanda 46 kromozom varsa 46 kromozom tek sıralı diziliyor. Ama arkadaşlar burada metafaz 2'de mitozdan farkı burada bakın 3 kromozom dizilmiş. Ana hücrede kaç kromozom vardı? Başta söyledik. Ana hücre 6 kromozomluydu. Ama bakın burada 3 kromozom dizilmiş. O zaman kromozomlar tek sıralı dizilir ama kaç tane kromozom vardır? Ana hücredeki kromozomların yarısı kadar kromozom vardır. Çünkü diğer yarısı da bakın buradadır. Evet, kromozomlar tek sıralı dizilir ve bir kromozoma iki tane İ ipliği kinetokorlarından bağlanır. İ ipliklerini yapar. Kardeş kromatitleri zıt kutuplara çeker. Bakın burada işte crossing over'in etkisini görüyoruz. Bakın şu kromozomla şu kromozom aynı kombinasyona sahip değil. Niye? İşte crossing over sayesinde. Eğer öyle olmasaydı bu da mavi olurdu, bu da mavi olurdu arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu iki hücre, yani aynen mitozdaki gibi iki hücre birbirinin aynısı olurdu. Ama bakın arkadaşlar crossing over sayesinde buraya giden genetik yapıyla buraya giden genetik yapı birbirinin aynısı değil. Bu neyin sayesinde? Crossing over. Aynen mitoz gibi kardeş kromatitler ayrılıyor. Ama mitozda olduğu gibi bu tarafa giden genetik yapıyla bu tarafa giden genetik yapı birbirinin aynısı değil. Burada da crossing over'in etkisinin gerçekleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Böylece bakın oluşan 1, 2, 3, 4 tane gametin 4'ü de birbirinden farklı oluyor. Telofazda da arkadaşlar bakın 3 kromatit buraya, 3 kromatit kromozom buraya gitmiş ve dolayısıyla bakın 3 kromozomlu 2 hücre meydana gelmiş arkadaşlar. Telofaz 2'nin telofaz 1'den farkı ne? Telofaz 1'de kromozomlar 2 kromatitliydi. Şöyle hatırlayalım, 2 kromatitliydi. Arkadaşlar telofaz 1'de kromozomlar böyle 2 kromatitliydi. Ama telofaz 2'de kromozomlar bakın tek kromatitli. Tekrar açıp gösterelim hatta bunu arkadaşlar. Önemli olduğu için telofaz 1'i size bir gösterelim. Bir hatırlayalım. Bakın telofaz 1'de kromozomlar 2 kromatitli. Telofaz 1. Fakat telofaz 2'ye bakarsak kromozomlar bakın tek kromatitli mayoz 2'den, metafaz 2'den dolayı. Evet, böylece arkadaşlar bitirdik. İşte profaz 2 az önce anlattık arkadaşlar. Sentrozomlar zıt kutuplara yerleşir, iğ iplikleri oluşur. Bu evrede kromozomlar 2 kromatitlidir. Bakın profazda kromozomlar 2 kromatitlidir.
Mayoz 1'de crossing over gerçekleştiği için kardeş kromatitler aynı genetik özellikte olmayabilir ve hücremiz bu evrede tabii ki haploiddir. Metafaz 2'de de tek sıralı dizilir dedik ama farkımız neydi? Ana hücredeki kromozomun yarısı kadar kromozom tek sıralı dizilir. Burada da söylüyor arkadaşlar. Mesela İnsanda 46 kromozom varsa metafaz 2'de 23 kromozom tek sıralı dizilir. Anafaz 2'de de kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilir. Şimdi insan hücresinde 23 kromozom ekvatoral düzleme diziliyor. Ne oluyor? Kardeş kromatitler ayrıca yukarı 23 kromozom, aşağı 23 kromozom gidiyor. Dikkat edin bakın. 23 kromozom ekvatoral düzleme diziliyor. Yukarıya 23 kromozom gidiyor. Aşağıya da 23 kromozom gidiyor. Kromozomlar bölündüğü için. Evet, telofaz evresi. İğ iplikleri kaybolur. Çekirdek zar, çekirdekçik tekrar bak profazdaki olayların tersi. Telofaz 2'nin sonunda oluşan her iki çekirdek de haploiddir. Eş zamanlı olarak da sitokinez 2 başlar. Şimdi mayoz bölünmede yavru hücrelerin çeşitli olmasını sağlayan olaylar. Ne dedik arkadaşlar? Bir erkek 3 milyon sperm oluşturuyorsa bir günde bu 3 milyon spermin 3 milyon da birbirinden farklıdır. Mayoz 1'de gerçekleşen crossing over bu spermlerin birbirinden farklı olmasını sağlar. Aynı şekilde yumurtaların değil mi? Dişilerde de yumurtaların birbirinden farklı olmasını sağlar. İşte bu 3 tane olay gametlerin birbirinden farklı olmasını sağlar. İkinci olayımız mayoz 1'de homolog kromozomların bağımsız ve rastgele dağılması ve 3 olan gerçekleşen bu mutasyonlar arkadaşlar neyi sağlıyor? Bu gametlerin birbirinden farklı olmasını sağlıyor. Bu olaylar sayesinde gametler birbirinden farklı olacaktır. Örneğin bir erkek 3 milyon sperm ürettiyse bu spermlerin tamamı birbirinden farklı genetik özellikle olabilir. Bu sebeple o sperm değil de başka bir sperm yumurtayı dölleseydi sen sen olmazdın. İyi ki o sperm yumurtayı döllemiş, iyi ki sen varsın diyelim. Ve arkadaşlar bu şekilde dersimizi bitirdik. Açıklamalar kısmındaki soruları lütfen çözünüz.